Askerlerim, yiğitlerim, bize namusumuza göz diken düşmana haddini bildirmenin şimdi zamanıdır. Bilirsiniz ki hainler korkak olur. Biz üzerlerine yürüyünce kaçacaklardır. Şu gördüğünüz Papaliva, Tırpan ve Misvaki tepelerinin zaptı bizim için çok mühimdir. Siz Milona geçidi gibi zor bir engeli aştınız. Bu tepeler size dayanamaz. Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla hain düşmanı yenip sancağı oraya dikmenizi istiyorum. Türk'ün ve Osmanlı'nın şanını yüceltme zamanıdır. Analarınız sizi bugünler için doğurup büyüttü. Devlet ve millet sizin süngü gücünüzle yücelecektir. Ben de sizinle beraber en önde savaşacağım. Sizden son arzum budur ki eğer bu tepe alınmadan şehit olursam benim cesedimi şehit olduğum yerde defnetmeyin. Bu tepeyi mutlaka ele geçirin ve benim için o tepe üzerine bir kabir kazıp oraya defnedin. Şayet tepeyi ele geçiremezseniz bırakın cesedimi kurtlar, kuşlar yesin. Sizin dağları aşan hücumlarınıza böyle tepeler dayanamaz. Allah'ın yardımı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin imdadı bizimledir. Haydi aslanlarım, Allah utandırmasın.